Usta, elindeki taş yontma aletiyle parlak bir cam parçasına ilk darbeyi vuruyor. Küçük kırıklar kenardan ayrılıyor, kaba hatlar ortaya çıkıyor. Simetri için sağ ve sol kenar sırayla yontuluyor. Darbeler ritmik şekilde devam ederken kenarlarda tırtıklı desenler oluşuyor. Yakın çekimde aletin cama değdiği anlar ve sıçrayan parçalar net görünüyor. Kenarlar düzleştikçe parça ortası geniş, ucu daralan bir forma dönüşüyor. Ucu sivriltmek için darbeler hafifliyor, kenarlar inceliyor. Orta kısımda kenarlar iyice incelmiş, uç noktası keskinleşmiş durumda. Alt kısımda sapla birleşecek bölge şekillendiriliyor. Son pürüzler giderildiğinde yüzey düzgünleşiyor, uç kısmı ince ve keskin hale geliyor. İş bittiğinde ortaya simetrik, parlak ve tamamen işlenmiş bir cam mızrak ucu çıkıyor.